Bugün çok kıymetli Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız bizim konuğumuz. Kendisinden hem e, günümüzle ilgili, koronadaki ibadetlerle ilgili hem de İslam dininin güzellikleriyle ilgili inşallah sohbetimiz olacak. Ali Hocam selamun aleyküm kıymetli başkanım.
Ve aleykümselam Mustafa Hocam.
Geceniz mübarek olsun. Hayırlı sahurlar diliyorum.
Allah razı olsun. Sizin de mübarek olsun. Allah kolaylık versin.
Amin. Tekrar geçmiş olsun diyorum başkanım. Bir korona e, rahatsızlığı da geçirdiniz. Covid on dokuz sizi de e, e, bulmuştu.
Teşekkür ediyorum.
Ama elhamdülillah onu kolay atlattınız ailece de. Çok geçmiş olsun.
Elhamdülillah. Teşekkür ediyorum. Rabbim sizleri muhafaza eylesin. Bütün hastalarımıza şifa versin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Şimdi kıymetli başkanım, Ramazan e, efendim çok tabii eskisi kadar canlı geçmedi. Camilerde tabii beş vakit namaz kılınıyor. Teravihler kılınamayınca bu coşku biraz düştü. Bayram namazı özellikle e, şu anda merak konusu oldu. Bayram namazını geçen sene e, herhalde kılamadık değil mi camide arkadaşlar? Kılamamıştık.
Tamammıştık. Evet.
Dolayısıyla bu sene nasıl olacak onu merak ediyoruz. İsterseniz müsaadenizle oradan başlayalım. Bayram namazını bir planlama var mı? Bir öngörünüz var mı? Onunla ilgili ne, ne dersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Mustafa Hocam size ve tüm seyircilerimize, milletimize hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. Rabbim e, bereketli eylesin.
Amin.
Tesahharu fe inne fis sahuri bereketen. Sahur yapınız, sahurda bereket vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bizim için de inşallah bereketli olur. Malumunuz e, şu an itibariyle e, cuma namazları, vakit namazları e, camilerimizde kılınıyor. E, teravih namazı hariç tabii ki. Gönül isterdi ki teravih namazlarımızı da kılalım. E, bayram namazı da cuma namazı gibidir. Kısa bir namazdır. Yani iki rekatlık bir namazdır. Şu an itibariyle e, yani kılınmayacağına dair herhangi bir e, yani bilgi yok. E, biz kılınacak şekilde e, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Yani cemaatle camide kılınabilir. Şu anda bir
Yani tedbir, cuma namazını nasıl kılıyorsak bayram namazını da aynı şekilde kılabiliriz.
evet.
Yani bayram namazı cuma namazından daha kısa bir namaz. Yani milletimiz tam bayram vakti camiye gelir. İki rekat E, yani bir hutbe ve iki rekat e, namazdan sonra dua yapıp camiden ayrılma imkanı var. Dolayısıyla yani bayram namazında e, herhangi bir sıkıntı olacağını şu an itibariyle düşünmüyorum. Fevkalade bir durum olmazsa.
O çok sevindirici, güzel bir haber. İnşallah Rabbim nasip eder. Hakikaten özledik o coşkuyu. Ee, Umre ile ilgili, hacla ilgili yeni bir gelişme var mı Sayın Başkanım?
E, şu ana kadar yeni bir gelişme yok. E, bu tamamen dünya genelinde vaka sayısının seyrine göre karar e, verileceğini e, bekliyoruz. Suudi Arabistan'dan e, umre ile ilgili yani şu anda kendi içinde, yani Suudi Arabistan içinde e, umre yapılabiliyor. Yani çok tedbirlere riayet ederek e, ama yurt dışına açılmış değil. Yani şu anda e, en azından Türkiye ve yirmi kadar ülkeden Suudi Arabistan'a e, girişlerin serbest olmadığı bir dönemi halen yaşıyoruz. E, takip ediyoruz. Sürekli e, kulağımız e, orada. Tabii ateşemiz var ve görevlilerimiz e, Mekke'de, Suudi Arabistan'da. E, yani herhangi bir gelişme olursa anında milletimizle bunu paylaşırız.
İnşallah. Bu Ramazan yine e, din e, hizmetlerinde bulunan çok kıymetli Diyanet İşleri Başkanlığı personelimiz çok ciddi hizmetler yaptılar. Siz de bu Ramazan e, efendim konusu olarak, e, teması olarak Şifa Ayı Ramazan başlığıyla herhalde e, girdik e, Ramazan ayına.
Evet.
E, şöyle e, sahada mı yine e, görevlilerimiz neler yapıyorlar?
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye genelini ve hatta uluslararası genelde daha iyi görüyor hizmetleri. E, o, o durum nasıl, nasıl gidiyor bu korona ile mücadeleyle beraber din hizmetleri?
Tabii e, salgın döneminde e, salgın öncesi kadar cemaatimizle, camilerimizde birlikte olamıyoruz. E, teravih namazları öncesi vaazlarımız oluyor idi. E, camilerimizde bunu yapamıyor, yapamıyoruz ama e, diğer zamanlarda e, beş vakit namazımızda, cuma namazında irşat e, görevlerimiz devam ediyor. Şimdi dijital ortamı e, çok iyi kullanmaya başladık. Yani başta Diyanet televizyonumuz olmak üzere üç radyomuz var. Diyanet Radyo, Kur'an Radyo, Risalet Radyo. E, hocalarımız televizyondan irşat programları yapıyorlar ve e, cemaatimizi, kendi cemaatlerini de e, televizyona yönlendiriyorlar. E, ayrıca e, Türkiye genelinde doksan bin kadar camimizde E, imkanlar nispetinde tedbirlere riayet ederek e, irşat hizmetlerimize devam ediyoruz. E, yurt dışında iki bin beş yüz kadar hocamız var. E, yani yüz ülkenin üzerinde e, hocalarımızın, Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevlilerinin e, bulunduğu yerlerde. E, ayrıca Türkiye Diyanet Vakfı'nın hizmetleri çok e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu an itibariyle yetmiş sekiz ülkede, hem yurt içinde, yurt içinde seksen bir ilimizde, e, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde e, Diyanet Vakfı'nın e, hem hayır hasenat hizmetleri, e, Ramazan paketleri dağıtımı, zekat dağıtımı devam ediyor. Hem de yetmiş sekiz ülkede fakir fukara, garip kuraba e, insanların yanında mümkün olduğunca olmaya çalışıyoruz. Ülkemizin cömertliğini, milletimizin e, büyüklüğünü bu şekilde hem e, yurt içindeki insanlarımızla hem de yurt dışındaki insanlarımızla paylaşmaya gayret ediyoruz. Şifa ayı dememizin en önemli e, sebebi e, salgın hastalığa dikkat çekmek. İslam e, ve Ramazan özellikle e, bir şifa ayıdır. Orucuyla şifadır, zekatıyla şifadır, fitresiyle şifadır e, ve diğer yönleriyle, iftarıyla, sahuruyla, e, her şeyle bağışıklık sistemini güçlendirmesi açısından orucun e, yine şifa olduğunu biliyoruz. Kur'an ile şifadır. Estaizu billah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Ayeti kerimede Rabbimiz e, biz Kur'an'ı sizin için bir şifa olarak indirdik e, buyuruyor. Dolayısıyla özellikle e, Ramazan günlerinde milletimizin Kur'an'a olan, Kur'an tilavetine, Kur'an kıraatine olan e, bağlılığını e, biliyoruz. Mukabelelerle, hatim e, indirmekle, yani Kur'an okumakla bu şifadan istifade etmeye çalışıyoruz. E, zekat ayı diyoruz aynı zamanda e, Ramazan ayına. Milletimiz e, genelde Ramazan ayında zekatını vermeyi e, tahammül haline getirmiş. E, biz de e, zekat müellef, e, mükellefi kardeşlerimizi e, özellikle teşvik ederek bu irşat vazifemizi yaparak zekatla hem e, fakir fukara, garip kuraba insanlarımızın e, yanında e, yer almalarını e, sağlıyoruz.
Kıymetli başkanım, tam da bu noktada bir soru soracaktım ama siz e, bir kısmını zaten cevabını vermiş oldunuz. Bu kadar hizmet yapılıyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızın her bir genel müdürlüğü belki bir e, efendim gerçekten bir ülkenin bir bakanlığı gibi çalışıyor. E, benim merak ettiğim, belki izleyicilerimiz de bunu merak ediyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de son yıllarda ve hatta şu dönemde dine olan ilgi, bu kadar hizmet, madem hizmet erleri var, hizmet gönüllüleri var, e, S T K'lar var, e, diğer kurumlar var, sadece Diyanet'te çalışmıyor. Bunun geri dönüşümünü siz Türkiye'yi geziyorsunuz, e, halktan geri dönüşümleri alıyorsunuz. Arzu etti, arzu ettiğimiz bu dine ilgi, ibadete ilgi var mı gerçekten? Yoksa böyle bir şikayet de var. İşte dinden uzaklaşmalar oluyor, gençleri kaybediyoruz gibi. Bu konuda da kısa bir değerlendirmenizi alırsak memnun oluruz.
Ee, tabii yani elhamdülillah biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak yoğun bir şekilde irşat hizmetlerimizi e, yapıyoruz. E, bu noktada e, milletimize e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın toplumu din konusunda aydınlatma e, vazifesini e, en güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. E, inanç, ibadet, e, ahlak, e, muamelat konusunda e, gençlerimize yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz. E, çocuklarımıza yönelik aile hizmetleri, e, gençlik koordinatörlerimiz e, ülkemizin her yerinde, e, yani bütün illerimizde, bütün ilçelerimizde e, gençlik koordinatörlerimiz e, büyük bir gayret içerisinde. Aile hizmetlerimiz e, dört yüz otuz sekiz noktada aile rehberlik bürolarıyla e, hizmetlerimiz e, devam ediyor. E, yine camilerimizde vaazlarımız, e, hutbelerimiz, e, irşat e, vazifelerimizin e, en önemli e, alanını e, teşkil ediyor. E, dolayısıyla biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak e, büyük bir gayret içerisinde bu hizmetlerimizi yerine getiriyoruz. Yapmış olduğumuz tabii e, e, bir takım e, anketlerimiz var. E, yani acaba e, insanların e, dine yönelik e, duyarlılıkları ne derecedir? E, zaman zaman değişiyor ama elhamdülillah e, biz milletimizden e, memnunuz. Yapılan bir takım haberler var. Yani bu haberlerin biraz abartılı olduğunu e, ben şahsen düşünüyorum. E, İnşallah Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İlahiyat fakülteleriyle e, ve e, Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz istişare toplantılarımız var. E, milletimize din hizmetlerini daha nitelikli bir şekilde nasıl e, götürebiliriz? Bununla ilgili e, Diyanet İlahiyat e, Milli Eğitim İşbirliği Komisyonumuz e, sık sık toplanıyor. E, daha nitelikli e, din görevlisini nasıl yetiştirebiliriz? E, din görevlilerinin daha nitelikli hizmet etmeleri için neler yapabiliriz? Bununla ilgili e, gayretlerimiz devam ediyor.
Kıymetli başkanım, e, kıymetli başkanım, Allah razı olsun, çok büyük bir çerçeve çizdiniz. Tabii halkımız şunu da merak ediyordur. E, ben sizin ilmi yönünüzü, kişiliğinizi, yetişme tarzınızı elhamdülillah biliyoruz. Bir e, beraber e, tahsil imkanımız oldu. Şimdi siz dinler tarihinde e, uzmansınız.
Evet.
E, doktoranızı burada yaptınız. Profesörlük kadronuz oradan geldi. Bu dinler tarihi çerçevesinde baktığımızda e, gerçekten hani biz hocalar, vaizler, şunlar bunlar dinimizin güzelliklerini anlatıyoruz da bir mukayese edecek olsanız İslam'ın getirdiği güzellikleri, Kur'an'ın getirdiği evrensel değerleri e, nasıl halkımıza neler söylersiniz bu konuda? Yani biz gerçekten söylendiği gibi şanslı bir e, ümmet miyiz? E, daha doğrusu nasipli bir ümmet miyiz? E, bu konuda neler söylersiniz? Dinlerle mukayese ettiğimizde İslam'ı.
Evet. Evet. Öncelikle şunu ifade edeyim. Ee, İslam bizim için en büyük nimettir. Ee, sevgili Peygamberimize gelen son ayet olduğu rivayet edilen Maide suresindeki şu ayeti kerimeyi e, açıklayarak e, bu e, konuyu izah etmeye çalışayım. E, Estaizu billah, el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleyküm ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dinen. Bugün sizin e, dininizi kemale erdirdim ve üzerinizdeki nimetimi tamamladım buyuruyor Rabbimiz. Yani e, İslam'ı nimet olarak e, ifade buyuruyor. Yani bir insana, bir Müslümana e, sorsak e, en büyük nimet senin için nedir diye sorsak e, cevabı benim Müslüman olmaklığım olmalı. Çünkü Allah Teala öyle buyuruyor. E, nimet olarak e, bunu e, telakki ediyor. E, İslam e, yine e, Tin suresinden öğrendiğimiz kadarıyla Estaizu billah لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz e, insanı en güzel surette e, yarattık buyuruyor. Yani İslam'a göre insan en güzel surette yaratılmıştır. E, ve e, Kur'an-ı Kerim bizim için e, en büyük bir nimettir. Kur'an insanları karanlıklardan e, aydınlığa çıkaran e, bir kitaptır. Bütün e, peygamberler Kur'an'ın getirdiği e, hükümleri e, insanlığa tebliğ etmişlerdir. Dolayısıyla İslam bir denge dinidir. Yeryüzündeki dengeyi muhafaza etmek için tüm ibadetleriyle, e, ilkeleriyle, emirleriyle, nehileriyle e, bir e, sistem e, getirmiştir yeryüzüne e, İslam. E, yani bizim e, şimdi yapacağımız en önemli şey, yani peygamberlerin varisleri olarak bizler e, din görevlileri, e, e, alimler olarak e, İslam'ın e, bu yönlerini bütün insanlığa tanıtmaktır. İslam, e, İslam'ı e, tebliğle, davetle, e, güler yüzünü, e, bu güzelliklerini e, bütün insanlığa tanıtmaktır. Amacımız budur. Bunu yapmaya gayret ediyoruz.
Allah razı olsun. Başkanım, burada grup dergah da var. E, grup dergah e, sizi de seviyor.
Evet.
Başkanımıza selam gönderelim dediler. Onlardan da inşallah e, bir ilahi alırım. Size armağan edelim. E, arzu ettiğiniz bir şey varsa işte sizin de zaten sesiniz, sadanız biliniyor. Yani ben burada şimdi sahur vakti olmasaydı e, belki komşular falan sesten rahatsız olur. Sizden de bir şey e, efendim arzu ederdik ama grup dergah İnşallah başkanım, saygılar sunuyoruz.
Estağfurullah. Biz dinleyelim inşallah.
E, Rabbim e, hayırlı hizmetlerinizde muvaffak eylesin.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok
Çok şeref verdiniz.
sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Şeref.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.